Merhaba ve kaynaklarımızı mercek altına alacağımız bu sohbete hoş geldiniz. Bugün oldukça temel ve bir o kadar da düşündürücü bir konuya, yani evrende gözlemlenen o düzen fikrine ve bunun insan varoluşuyla ilişkisine odaklanıyoruz. Elimizdeki ana kaynak, Evrendeki Mükemmel Düzen ve İnsan başlıklı bir metin. Bu metin evrenin işleyişine dair hani belirli bir bakış açısı sunuyor. Buradaki niyetimiz metnin merkezindeki düşünceyi, yani evrenin tıpkı insan bedeni gibi dikkat çekici bir uyumla ve belki de bir amaçla işlediği fikrini birlikte anlamaya çalışmak. Metin bu iddiayı nasıl temellendiriyor, hangi örnekleri veriyor ve bu düşünceler sizin için ne ifade edebilir? İşte bunları keşfedeceğiz. Kısacası kaynak metnin bize sunduğu bu düzen algısını ve argümanlarını ele alıyoruz. Pekala, o zaman konuya girelim. Metin argümanını oldukça çarpıcı bir yerden başlatıyor aslında. İnsan vücuduyla evrenin genel işleyişi arasında güçlü bir benzetme kuruyor. Özellikle akciğerlerimize odaklanıyor. Akciğerlerimizin o inanılmaz hani dallanıp budaklanan yapısını bir düşünün. Metin bu yapının oksijeni vücudun en ücra köşelerine kadar ne kadar verimli taşıdığını ve bunun yaşam için ne kadar kritik olduğunu vurgulayarak başlıyor. Bu sanki daha büyük bir iddiaya giriş kapısı gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Metin bu çok somut ve kişisel örnekten yola çıkıyor ve diyor ki, evrendeki genel düzen de benzer şekilde işlevsel. Belki de bir amaca hizmet eden bir yapı. Metnin yaklaşımında dikkat çeken şey şu, İnsan vücudundaki sistemlerin, işte solunum, dolaşım, sindirim falan, birbirleriyle ne kadar hassas bir denge içinde çalıştığını hatırlatıyor bize ve bu içsel denge durumuyla evrendeki doğal olayların, mesela hava durumu döngüleri, ekosistemler kendi içlerindeki işleyişi ve dengeyi koruma biçimleri arasında doğrudan bir paralellik kurmaya çalışıyor. Yani içerideki o mikro düzen, dışarıdaki makro düzenin bir yansıması ya da en azından onunla benzer prensiplere sahip gibi sunuluyor.
Anladım. Peki bu paralelliği daha iyi anlamamız için metin somut örnekler veriyor mu? Yani bu denge fikri nasıl örneklendiriliyor daha açık?
Evet, veriyor. Mesela en temel ihtiyaçlarımızdan biri olan suya odaklanıyor metin. Vücudumuzun suya ihtiyacı olduğunda hissettiğimiz o susuzluk hissini düşünün. Bu içsel bir uyarı mekanizması, değil mi?
Evet.
Metin diyor ki, tıpkı bizim bireysel su ihtiyacımızın bu mekanizmayla hani sinyallenmesi gibi gezegenimizdeki tüm canlıların kolektif su ihtiyacı da çok daha büyük, karmaşık bir sistemle karşılanıyor. Yani su döngüsü, işte buharlaşma, yoğunlaşma, yağış, bu döngü sayesinde su sürekli yeniden dağıtılıyor.
Metne göre bu türden gözlemler, yani hem bireysel ihtiyaçların karşılanma mekanizmaları hem de gezegensel ölçekteki bu sistemler, evrendeki işleyişin pek de rastgele olmadığını düşündürüyor. Aksine her şeyin belirli bir düzen, belki de bir plan çerçevesinde gerçekleştiği fikrini desteklemek için kullanılıyor bu örnekler. Susuzluğumuzla yağmurun yağması arasında metnin mantığına göre işlevsel bir bağ var yani.
Anlıyorum, ilginç bir bağlantı. Metin sadece dış dünyaya bakmakla kalmıyor o zaman. Tekrar içimize, kendi bedenimize dönmemizi de öneriyor gibi. Yani diyor ki, bu düzenin kanıtlarını sadece uzaklarda aramayın, kendi biyolojinizde de bulabilirsiniz. İnsan vücudunun genel yapısındaki o ölçüye, dengeye dikkat çekiyor. Organlarımızın yerleşimi mesela, gözlerimiz, kulaklarımız, burnumuz, yüzümüzdeki konumları, biçimleri. Metin bunların ihtiyaçlarımızı karşılamak üzere en uygun şekilde tasarlandığı izlenimini verdiğini söylüyor. Sanki her bir parça daha büyük bir bütünün işleyişine katkıda bulunacak şekilde yerli yerinde gibi bir fikir vurgulanıyor.
Evet, aynen öyle. Ve bu düşünce sadece insanla sınırlı da tutulmuyor metinde. Hayvanlar alemine de uzanıyor bu bakış açısı. Farklı yaşam alanlarına uyum sağlamış canlıları ele alıyor. İşte gökyüzünde süzülen bir kuş, karada hızla koşan bir ceylan, okyanusta yüzen bir balina. Metin, bu canlıların beden yapılarının, iskeletlerinin, solunum sistemlerinin, duyu organlarının, onların içinde bulundukları özel koşullara, yani havaya, karaya, suya ve yaşam tarzlarına ne kadar uygun olduğunu belirtiyor. Bu çeşitliliğin ve her canlının kendi ortamına özgü donanımının yine evrendeki genel bir düzen ve amaca işaret ettiği savunuluyor. Yani her canlının hayatta kalması ve soyunu devam ettirmesi için ihtiyaç duyduğu araçlarla donatıldığı fikri öne çıkarılıyor. Adeta her türe özel bir hayatta kalma kiti verilmiş gibi bir tablo çiziliyor metinde.
Metin, kaynaklarımızda bahsi geçen görsellerle de hani 1.2'den 1.7'ye kadar olanlar bu düzen fikrini sadece canlılar üzerinden değil, daha geniş bir perspektiften de ele alıyor anladığım kadarıyla. Peki büyük ölçekteki örnekler neler metne göre? Daha kozmik ya da dünyevi düzeyde?
Doğru, metin sadece biyolojik örneklerle yetinmiyor. Evrenin daha geniş yapısına ve işleyişine de dikkat çekiyor. Şöyle ki, örneğin gezegenlerin yörüngelerindeki o şaşmaz hassasiyet, yıldızların ve galaksilerin devasa ölçekteki uyumlu hareketleri, bunlar metne göre büyük bir kozmik düzenin göstergeleri. Daha dünyevi ölçekte ise her gün tekrar eden güneşin doğuşu ve batışı, mevsimlerin düzenli olarak birbirini izlemesi, yaşam için kritik olan su döngüsü gibi doğal süreçler, bunların hepsi birer düzen örneği olarak sunuluyor.
Ayrıca yeryüzündeki biyoçeşitlilik, yani bitki ve hayvan türlerindeki o akıl almaz zenginlik ve dünyanın kendisindeki dağlar, okyanuslar, ormanlar gibi doğal oluşumların görkemi de bu düzenin parçaları olarak görülüyor. Hatta metin, bizim bu dünyayı algılamamızı sağlayan duyularımızın varlığını bile bu genel uyumun bir parçası olarak değerlendiriyor. Yani tüm bunlar, metnin çizdiği resimde birbiriyle uyum içinde çalışan büyük bir sistemin farklı bileşenleri gibi duruyor adeta.
Peki metin tüm gözlemleri sıraladıktan sonra nasıl bir sonuca varıyor? Yani bu düzen gözleminin insan için anlamı ne? Metin tüm bunlar ne anlama geliyor sorusunu nasıl yanıtlıyor?
İşte burada metin önemli bir ayrıma gidiyor. İnsanı diğer canlılardan ayıran temel özelliğin akıl olduğunu vurguluyor. Yani insan sadece bu düzenin bir parçası olmakla kalmıyor, aynı zamanda sahip olduğu akıl sayesinde çevresini gözlemleyebiliyor, bu gözlemleri üzerine düşünebiliyor, sorgulayabiliyor ve olaylar arasında neden-sonuç ilişkileri kurmaya çalışıyor. Metin, insanın bu farkında olma ve anlama çabası yeteneğinin altını çiziyor. Bizim sadece var olan değil, aynı zamanda varoluşu ve işleyişi sorgulayan varlıklar olduğumuz fikri ön plana çıkarılıyor yani.
Yani insan bu düzeni fark edince doğal bir merak duygusuyla harekete geçiyor, öyle mi? Metin bu süreci nasıl tasvir ediyor peki?
Aynen öyle. Metin, insanın bu evrensel düzeni algıladığında doğal bir merak ve anlama isteğiyle dolduğunu anlatıyor. Çevresindeki olayları daha dikkatli incelemeye başlıyor. Örneğin toprağa düşen küçücük bir tohumun nasıl olup da zamanla kocaman bir ağaca dönüştüğünü gözlemliyor. Tarladaki ekinlerin nasıl yeşerip büyüdüğünü izliyor. Kuşların havada nasıl ustalıkla uçabildiğini, balıkların suda nasıl rahatça hareket edebildiğini fark ediyor. Ve bu gözlemler soruları beraberinde getiriyor tabii. İşte yağmur nasıl oluşuyor ve neden yağıyor? Kar taneleri nasıl bu kadar farklı ve karmaşık şekiller alabiliyor? Gökyüzündeki ay neden sürekli şekil değiştiriyor gibi görünüyor? Güneşin her gün doğup batmasının sebebi ne? Rüzgar neden esiyor? Bulutlar nasıl oluşuyor? Metin, bu tür soruların insanın doğasında var olan temel bir anlama arayışının bir tür bilme ihtiyacının dışa vurumu olduğunu ima ediyor.
Anladım. Peki bu gözlem ve sorgulama süreci insanı nereye götürüyor metne göre? Yani bu soruların cevaplarını ararken ulaşılan nihai farkındalık ne oluyor tam olarak?
Metnin argümanına göre bu sürekli gözlem yapma ve sorgulama hali insanı belirli bir sonuca doğru yönlendiriyor. Bu sonuç da şu: görülen tüm bu varlıkların ve yaşanan olayların belirli bir amaca hizmet ettiği düşüncesi ve sahip oldukları o karmaşık yapılar, hassas dengeler, işlevsel tasarımlar. Bunların tesadüfen, yani tamamen rastlantısal süreçlerle kör bir şans eseri ortaya çıkmasının pek olası olmadığı fikri.
Metin, gözlemlenen bu düzenin ve amacın kendiliğinden var olamayacağını, dolayısıyla bir düzenleyici veya yaratıcı fikrine işaret ettiğini öne sürüyor. Bu, metnin temel tezlerinden ve ulaştığı ana çıkarımlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Gözlemden yola çıkarak bir tür nedensellik zinciri kuruluyor aslında.
O zaman toparlayacak olursak, incelediğimiz bu metin evrenin işleyişinde tıpkı kendi bedenlerimizde olduğu gibi oldukça girift, birbiriyle bağlantılı ve düzenli bir yapı olduğunu savunuyor, oldukça net bir şekilde.
Evet.
Bu düzenin hem çok küçük ölçekte, yani hücrelerimizde, organlarımızda, hem de çok büyük ölçekte, işte gezegenler, galaksiler, doğa olayları gibi alanlarda gözlemlenebileceğini belirtiyor. Ve metnin vardığı sonuç, bu gözlemlenen uyum ve dengenin basit bir rastlantıdan veya kaostan ziyade bir amaçlılık ve belki de bir tasarım göstergesi olduğu yönünde.
Öyle mi?
Evet, özetle metnin ana fikri bu şekilde ifade edilebilir. Metin, sunduğu örnekler ve kurduğu analojilerle okuyucuyu evrende ve kendi varoluşunda bir düzen görmeye ve bu düzenin kökeni üzerine düşünmeye davet ediyor aslında. Özellikle o insan vücuduyla evren arasındaki paralellik, argümanın temel direğini oluşturuyor ve konuya kişisel bir boyut katıyor gerçekten. Çıkarılacak temel noktalar neler olabilir? Belki ilk olarak metnin işaret ettiği gibi hem kendi bedeninizdeki hem de etrafınızdaki dünyadaki işleyişe, o ince ayarlara, o döngülere biraz daha farklı bir gözle bakmak, metnin mükemmel olarak nitelendirdiği bu uyumun belki farkına varmak. İkinci olarak da metnin temel iddiası olan gözlemlediğimiz bu yapıların ve olayların belki de sadece şans eseri ortaya çıkmadığı düşüncesi üzerine biraz kafa yormak. İnsan vücudundan evrene uzanan bu benzetme, olaylara yaklaşımınızda yeni bir pencere açabilir belki de.
Kesinlikle. Metin, dikkatli gözlem ve sorgulamanın bizi kaçınılmaz olarak varlıkların bir amacı olabileceği fikrine götürdüğünü iddia ediyor. Tüm bu konuştuklarımızın ardından belki üzerinde biraz daha durup düşünebileceğiniz bir soru da şu olabilir. Metnin öne sürdüğü gibi, eğer çevremizde ve içimizde bu kadar belirgin bir düzen ve amaç algısı varsa, bu algının kendisi, yani bizim, insanların bu düzeni fark edebilme, üzerine düşünebilme ve anlamlandırabilme yeteneğimiz başlı başına ne ifade ediyor? Bu düzeni fark eden bilinçli varlıklar olmamızın getirdiği sorumluluk veya anlam ne olabilir? Bu, metnin sunduğu çerçevenin biraz dışına taşan, ancak onun temelinden filizlenen, kendi başınıza derinleştirebileceğiniz bir düşünce alanı aslında.